Aşk bütün nesnelerden gülümser insana. Bana bu kitaplardan gülümsedi. Tebessümüne bir ömür verdim. Sizler bu kitaplardaki gülümsemeyi tespit edebilirseniz, o zaman siz de verirsiniz. Arkadaşlar, bu kitaplar içinde size has, size özel bir kitap mutlaka vardır. Önemli olan kendinizi hangi satırlarda bulduğunuzdur. Hem kitapların en yücesi Kur'an ne der? İkra kitabek. Kendi kitabını oku. Arayıp bulmalı. Satır satır, hece hece. Ya gündüz yahut gece.